Selamlar. Temu'dan Attack Shark R1 aldım ve kargoda şu an. Paketi daha açmadım. Driver'ını falan yükledim ama. Mouse düşmüş burada. Muhtemelen gümrükte ne yaptılar bilmiyorum. Şöyle. Heh, tamam. Oldu galiba. Vallahi inşallah bir şeyler eksik gelmemiştir. Kutunun haline bak. Ben bunu saklayacaktım ya. Ayıp ama bu yapılmaz bir insana. Muhtemelen gümrükte yapıldı bu. Poşet şöyle, inşallah mouse çalışıyordur. Çok aşırı hafif. Çok kaliteli malzeme gibi geldi. Önceki kullandığım bu arada Rampage R21 mouse'tu. Bu niye telefonda beyaz gözüküyor? Işıkta beyaz değil normalde. Rengarenk yanıyor şu an. <clears throat> Şimdi buraya geri koyduk. İnşallah dongle mancılı eksik değildir. En büyük korkum şu an o benim. Abi ağzım <laughs> yani çok kötü yapmışlar ya. Bu saçma sapan şeyler. At. Abi şeyler bu. Unuttum adını ya. İşte yapıştırılan desenler. Buna artı artı 60 lira mı vererek aldım bunu da. Artı 50 ya da 60 olması gerekiyor. İnşallah dongle'ı eksik değildir. Şu an tek korkum dongle'ı. Oğlum eksik mi? Allah aşkına yapma ya. Şarj kablosu. Bilmiyorum, ciddi ciddi dongle eksik. Şak. Oğlum ciddi mi bu? Nasıl ya? Şu an ciddi olamazsın. Allah Allah. Ha, altından çıkıyordu ya. İnşallah buradadır. Ödüm koptu. Buradaymış. Bir dakika takayım hemen. Bir saniye. Mouse'un kablosunu çıkart. Yani yemin ederim ki ödüm koptu. Şimdi bunu geri takıyoruz. Lan oğlum takılsana. Birden ödüm koptu ya. Unuttum bunun aşağısında olduğunu. Paketin içinden çıkıyor zannettim. Kablolu ürünlerden bıktığım için kablosuz ürünlere geçmeye karar verdim. Kulaklık da almayı düşünüyorum. Ama ne zaman Allah bilir. Takamadım bak. Neyse sonra takarız, sonra takarız. Şu an çalışmıyor bu. Çalışma tuşuna mı basacağız? Ne yapacağız? Ha. Ha tamam, şimdi çalışmaya başladı. Oha, DPI ayarı şu an çok düşüktür, göstereyim.
Burnum gitti. Şu an DPI bayağı düşük çalışıyor. Yükseltme tuşu sanırım. Aynen 3200'e çıktı. Ben bunu 5000'de kullanırım muhtemelen ya. Hızlı seviyorum ben. 18 aldığımda yok oluyor. Şimdi 800, 1600, 2400, 5000 güzel ya. 5000'de kullanırım ben bunu muhtemelen. Bayağı hafif. Şunu atayım artık bu R21'i. Atmayacağım tabi de. Yedekte kalacak. Kablodan bıktım. Masa düzeni hiç yok. Şimdi şarjı kaç bunun? Girsene şuna kardeşim, Allah Allah. Niye girmiyorsun? Yönetici olarak çalıştır. Evet. Heh. %100 şarjla kalmış. Çok güzel. Burada DPI kademeleri var. Ben bunu kendi kafama göre ayarlarım. Çünkü bazen oyunlarda düşürüp şey yapmam gerekiyor tuştan. Ben bunu ayarlarım oradan. Şey özelliği diye bir şey vardı böyle. Angle Snap'ti galiba. Düz yapıyor böyle. Bu şekilde gidiyor ya mesela. Bunu açtığımızda mesela çapraz gidiyor ya böyle düz yaptığımızda birazcık. Bunu açtığımızda aa bak, aa evet. Şu an şundan anlaşılıyor galiba. Bakın. Şu an bu şekilde çizgilerden giderken bakın şu şekilde yapayım. Böyle oldu. Bunu kapattığımda bir dakika dur, yanlış yaptım. Bak böyle oluyor bak. Kalın oluyor. Aynı şey yapıyorum. Hiçbir şekilde fark yok. Açayım ben. Güzel bir özellik gibi duruyor. Bak. Direkt sıfır çizgi. Kablosu burada. Ama gümrükte mahvetmişler. Onu da söyleyeyim. Kutusunu saklayacaktım. Moralim bozuldu. Şarj kablosunu çıkarttım. Evde bir ton Type C şarj kablom oldu. Klavyenin ayrı, bunun ayrı, onun ayrı. Bir sürü şey var. Neyse. Şimdi ne yapabiliriz başka? Oyun testi deneyeceğim de tek elden çektiğim için tek elden oyun oynayamayacağım. Ha, şu stickerları şey yapayım. Ama bunları tek elden takmam gerekecek. Yoksa yanlış takarım. Takıp geliyorum. Şimdi bunları çıkarttım, altındaki şeyleri, ambalajları. Sonra bunları taktım. Lan bunun DPI'ne ne oldu? Bir dakika, çok düştü bu. 1602, 5000. Heh, tamam. 5000 de kullanılır ya. Tam istediğim 5000 yani tam istediğim ayar. Ben göstermiyormuşum. Tam istediğim gibi. Ya oyun oynayayım diyeceğim de oynayacak oyun yok ki. Ben full şey takılıyorum. Hikaye oyunu falan takıldığım için. Oynayacak oyun yok. Yapacak da bir şey kalmadı herhalde. Bunları taktım. Gösterici telefondan Bluetooth'a bağlanmayı deneyeceğim. Yine telefona video çektiğim için sorun olacak gibi duruyor. Deneyeyim. Bunu çekeyim. Deneyeyim.